Herkese iyi akşamlar. Bugün yine vardiyadayım, hastanedeyim ama bu videoyu çekmeden gitmek istemedim eve. Öncelikle tüm T S H değeri dördün üstü, yani sınırı azıcık geçsin hemen hipotiroidi tanısıyla ilaç başlanılıyor. Bu kesinlikle yanlış. Öncelikle hipotiroidi, yani tiroid bezinin yavaş çalıştığı durumlarda öncelikle sebebi bir tespit etmek lazım. Öncelikle tiroid bezi iltihaplanması mı var, antikor yüksekliğinin olduğu Hashimoto hastalığı mı var ya da tiroid bezi ameliyatla çıkarılmış ya da daha önceden radyoaktif iyot atom tedavisi aldığı için mi tiroid bezi hasarlanıp çalışmıyor? Onların tek tek irdelenmesi lazım. Tek bir T S H değeriyle, tek bir hafif yükseklikle tiroid ilacı başlanılmaz. Neden diyeceksiniz? Tiroid hormonlarının sentezlenmesinde ve hücre içerisinde etki göstermesinde birçok vitamin ve mineraller görev alıyor biliyorsunuz. En başta iyot, selenyum, çinko, vitamin B on iki, vitamin D, bunların hepsinin ve e, demir, bunların e, optimum düzeyde olduktan sonra tiroid bezi eğer hormon üretemiyorsa o zaman sorun var diyebiliriz. İleri derecede kansız, ileri derecede demir eksikliği, ileri derecede iyot eksikliği olan bir hastada T S H beş, baş, beş çıktı diye hemen ilaç başlanılmaz. İyotsuz tuz kullanımı maalesef yaygınlaşmaya başladı. Tiroid bezinin tiroid hormonu üretmesi için iyota ihtiyacı var arkadaşlar. İyotsuz tuz kullanıyor iseniz T S H'ınız hafif yüksek çıkabilir, T dördünüz hafif düşük çıkabilir. Tek bir tuz değişimiyle T S H'ı normale gelen birçok hastam oldu. Yine selenyum eksikliği, D vitamini eksikliği, demir eksikliği, vitamin eksikliği, bunların yerine koyulduktan sonra T S H mutlaka bakılmalı ve üç ay ara ile vitamin, mineral değerleri normal olan fakat üç ay ara ile bakılan T S H değerleri hiçbir şekilde düşmeyen e, hastalarda belki hipotiroidi e, tedavisi başlanılabilir. T S H onun üstünde ya da sekizin üstünde biz genellikle ilaç başlarız ama dört ila sekiz arasında e, herkese ilaç verilmez. Antikorlarının yüksek olması, kolesterolünün yüksek olması, bayanlarda adet düzensizliği, çocuk sahibi olamama, düşük, gebe kalamama, gebelik sorunları yaşama gibi durumlarda tabii ki T S H hedeflerimiz farklı, onlar ayrı. Fakat tek bir T S H değeriyle hipotiroidi tanısı yapıştırılıp ilaç başlanılmaz. Bunu nasıl garanti söylüyorum? Şöyle söylüyorum. E, ilacını bırakıp gelen hastalarım oluyor ve ben e, neden bıraktın diye daha önceleri e, bir tepki verirdim. Fakat kan değerleri tekrar normal geldiğinde ne diyeceğimi bilemezdim. Çünkü hasta ilacı bırakmasına rağmen T S H değerleri normaldi. O yüzden Tanı çok önemli. Ömür boyu sürecek bir te-, e, tanı olduğu için mutlaka bir endokrin veya iç hastalıkları uzmanı tarafından kontrol edilmesi lazım. Tiroid bezinin hormon sentezindeki gerekli B on iki, D vitamini, selenyum, iyot, demir takviyelerine mutlaka optimum düzeyde tutulması lazım. Buna rağmen üç ay altı ay süreyle T S H'ınızı düşüremiyorsanız da tedavi önerildiği takdirde de tedavinize başlamanız lazım. O yüzden, e, mutlaka tek bir değere göre ilaç başlamayın. Bir endokrin ya da iç hastalıkları uzmanından görüş alın.